Karadeniz'e, Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'e bir resim yap çocuğum. Konduğunda Konya Ovası'na savrulsun başaklar bereket bereket ve çatık kaşlı toroslar bölsün ovaya bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum. Pembe bir gülümseme dudaklarında özgürlük türküleri söyler. Aydınlık ya bağıra. Geçine kessin Anadolu bozkırı. Davul zulu sesi gelsin harbalarda. Bir, tü, tü, bir türkü, bir türkü tuttum su delikanlar. Kına parmaklarıyla halayla çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum. Aydınlığı kopsun karanlıkları. Tutup ellerim. kilim dokur gibi motif motif dal dal